Ana yola gerekli tabelaları monte etse, yol bölme çizgilerini kavşağa göre dizayn etse, belediye ana yol çıkışına uyarıcı sinyaliz- sinyalizasyon sistemini kursa, şehir ve planlama dairesi isminin gerektiği gibi şehircilik ve planlama işlerini, işleriyle uğraşsa, kaymakamlık makamının farkında olsa, evet bu bir kaza olacaktır. Ancak bu bir kaza değildir, bu bir cinayettir. Ve bir an önce, bir an önce katillerin sorgulanması gerekmektedir. Bugün beşinci gündür ve hiçbir şekilde söz konusu yolda, şimdi yürüyerek geldiğimiz söz konusu yolda hiçbir şekilde ne karayolları ne belediye tarafından e, sinyalizasyon sistemi, tabela sistemi yapılmamıştır. Çünkü e, kimse üstüne almıyor suçu. Bugün Karayolları Dairesi'ne bakıyorsun, abuk subuk paylaşımlar yapıyor. Bugün kaymakam e, ben dilekçemi yaptım diyor. Bugün belediye abuk subuk bir belge veriyor, ben dilekçemi yaptım diyor. Hepsi suçu birbirine atıyor. Bugün hala da beşinci gün oldu, hiçbir çalışma yapılmadı burada. Biz on yedi on iki iki bin on üç tarihinde e, Umay İnşaat'ın ilgili dairelere söz konusu viraj hakkında yazılı ikazlarını, Halken İnşaat beş iki iki bin on beş tarihinde kaymakamlığa yaptığı yazılı uyarının ve çeşitli tarihlerde bölgede yaşayan site sakinlerinin, Tuzla muhtarının sözlü olarak yaptığı tüm uyarılara rağmen, tüm şikayetlere rağmen hiçbir şikayetimiz ne yazılı ne sözlü dikkate alınmadı. Bizim en çok acımıza giden, ağrımıza giden Tuzla muhtarıyla biz üç veya dört gün önce konuyu belediyeye aktardık. Tekrar tekrar aktardık. Ve dördüncü gün bu kazanın olması bu bir cinayettir. Yani bunun başka bir anlamı yoktur.
Bir tane yetkili var mı burada devletten?
Görmedik. Var. Bu korkunç olay olalı bugün beşinci gün. Hala da Karayolları Dairesi, biz Karayolları Dairesi'nden ekstra bir, bir iş istemeyiz. Sadece asli görevi olan yolları düzenlemesini isteriz. Tabelaları koymasını isteriz. Çizgileri çizmesini isteriz. O zaman ne olacaktı? Bu iş bir kaza olacaktı. Ancak şimdi bu iş bir cinayettir. Ee, ilgili yol söz konusu yolda hastane kavşağından başlamak üzere dağ çemberine kadar birçok tehlikeli virajlar, dönemeçler mevcuttur. Tüm isteğimiz gerekli kurumların asli görevlerini, bu bir rica değildir, bu ekstra bir talep de değildir. Biz sadece asli görevlerini yerine getirmek, getirmelerini isteriz. Artık katrana kan bulaşmamış asfalt isteriz biz bu toplumda. Katrana kan bulaşmış Yol devletin yoludur. Bizim yolumuz değildir. Maalesef bugün bir araştırırsanız burada Derin Evler sitesi, Halken sitesi, Batı Kent, Farklı Kent, buradan belediye olsun, karayolları olsun, şehircilik olsun, abartısız milyonlarla isterlin buradan vergi almıştır. Milyonlarla isterlin. Keza trafik ışıklarında, trafik e, kameralarında aldıkları milyonlarca lira var. Yani bunun bu çizgiyi çizmek bu kadar mı zor? Ve biz, biz bir hafta sonra gene burada olacağız. Ve bu yol çizilene kadar. Ve bugün tabii Karayolları Dairesi'nin müdürünün hemen ivedi istifa etmesini talep ederiz. Ulaştırma Bakanı hemen onu görevden almalıdır. Çünkü bence kendi şerefi yoktur, istifa etsin.
Bence de alması lazım.
Hemen görevden alınmalı. Ve kazayı yapan tabii ki suçludur. Kazayı yapan tabii ki suçludur. Allah kimseye böyle bir acı göstermesin. Ancak avukatların bir an önce Barolar Birliği'nin toparlanıp Karayolları Dairesi'ne, belediyeye, şehirciliğe ve kaymakamlığa suç duyurusuna başlanacak.
Evet, evet.
Bugün bizim yazınız ee, on yedi on iki iki bin on üç. O günden bugüne tüm Ulaştırma Bakanları sorguya alınacak. Başka çaresi yoktur. Başka çaresi yoktur. Ama ama şöyle bir konu da var. Büyük bir ihtimal buradan dağılacağız. Biz toplum olarak sadece Facebook kahramanlarıyız. Ne kadar devam edecek? Haftaya böyle gün bu çizgiler çizilmezse, bu tabelalar konmazsa gene burada olacak mıyız?
Evet. Daha fazla.
Barolar Birliği davayı açacak mı, yürütecek mi?
Daha kalabalık.
Biz Umay İnşaat'ın e, on yedi on iki iki bin on üç tarihinde ilgili makamlara verdiği belgeyi bugün tüm halka burada imzalatacağız. İm, imzalar devam eder. Pazartesi gene gideceğiz. Gene evrağımızı yazılı olarak vereceğiz. Ama biz gittiğimizde ilgili makamların hepsinin istifa etmiş olmalarını talep ediyoruz. Söylenecek başka bir şey yoktur. Acımız büyük.